Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde iki ülke arasında çeşitli anlaşmaların imza töreni sonrasında Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev ile ortak basın toplantısı düzenledi. Yürek yüreğe vermiş olduğumuz müddetçe Allah'ın izniyle içinde bulunduğumuz asra tüm Türk dünyasının mührünü vuracağız e, diyen Erdoğan, Özbekistan'ın Filistin'in işgal altındaki diğer bölgelerine yönelik de saldırılarında da ilkeli bir tutum sergilediğini ifade etti. İzleyelim.
Özbek kardeşlerimizin konu Türkiye olunca sıkça kullandığı bir ifade var. Dilimiz bir, tilimiz bir. Yani gönlümüz bir, dilimiz bir.
Ana dilimiz ve kutsal dinimizin müşterek olması dolayısıyla kardeş Türk halkından bizi hiçbir mesafe ayıramaz.
Özbekistan depremde acılarımızı paylaştı dedi. İki ülke arasındaki dostluk ve işbirliğinin devam edeceği mesajını verdi. İki lider Hatay'da deprem konutları teslim törenine video konferansla katıldı, anahtar teslimi yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev Ankara'da külliyede ticari anlaşmalar için imzaları attı. Ardından ortak basın toplantısı yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki ülke arasındaki dostluk ve kardeşliği vurguladı.
Yürek yüreğe verdiğimiz müddetçe Allah'ın izniyle içinde bulunduğumuz asra Türk dünyasının mührünü vuracağımızdan eminiz. Önümüzdeki döneme ilişkin yol haritamızı belirledik. Son on yılda ikili ticaret hacmimizi üç kat artırdık. Yeni hedefimiz olan beş milyar dolara da yakında ulaşacağımıza inanıyorum.
Erdoğan altı Şubat çifte afetinde yardıma koşan ilk ülkeler arasında Özbekistan'ın olduğunu hatırlattı. Hatay'ın Arsuz ilçesindeki deprem konutlarına verdiği desteği açıkladı.
altı Şubat depremlerinde yardımımıza koşan ilk ülkelerden biriydi. üç bin doksan üç konuttan müteşekkil projede üç yüz sekiz konutun yapımını üstlendi. Bu projede bir Özbek mahallesinin yer alması bizi ziyadesiyle mutlu etmiş. Bu yerleşim ebedi kardeşliğimizin kalıcı bir simgesi olmuştur.
Ve Özbekistan'ın Gazze'ye olan tutumundan bahsetti.
Özbekistan İsrail'in Gazze ve Filistin'in işgal altındaki diğer bölgelerine yönelik saldırılarında da ilkeli bir tutum sergilemiştir. İnsanlığımızın sınandığı bir dönemde mazlumların yanında cesaretle duran Özbek kardeşlerimi Sayın Cumhurbaşkanı'nın şahsında bir kez daha yürekten tebrik ediyorum.
Konuk Cumhurbaşkanı Mirziyoyev ise Türkiye'nin dünya siyasetinde yükselen rolüne vurgu yaptı.
Türkiye Yüzyılı Stratejik Programı düzenli bir şekilde uygulanıyor. Resmi Ankara'nın sesi uluslararası arenada daha gür bir şekilde yankılanıyor. Ülkeniz kelimenin tam anlamıyla dünyanın yeni jeopolitik güç merkezlerinden biri haline geliyor.
Özbekistan'ın yurt dışında ilk kez inşa edeceği İstanbul'daki okulun taş koyuş merasimi de gerçekleştirildi.
Efendim, hayırlı uğurlu olsun.